Selamlar sevgili futbol severler, Fenerbahçeliler. Adana'da Adana Demirspor karşısında Fenerbahçe 4-0'lık önemli bir galibiyet aldı. Bunun detaylarını ve yorumlarını yapmak üzere karşınızdayım. Galatasaray'ın puan kaybından sonra, yani bir maç eksiğiyle 9 puan gerideydi Fenerbahçe ve 4-0'lık bir galibiyet alarak 6 puana indirdi farkı. Maçın tabii ki kırılma noktaları var. Adana Demirspor ligin dibine demir atmış, son çırpınışlarını yapan son birkaç haftadır ki Antep deplasmanı hariç galibiyetler aldı, önemli galibiyetler aldı. Hatay'da ve Beşiktaş iç saha deplasmanında Beşiktaş'a karşı sürpriz nitelendirilebilecek ama Beşiktaş'ın durumunu kullanarak da belki de böyle bir sonuç çıktı ortaya. Çok yetersiz bir kadro sezon başından beri. Genç, dinamik, geçtiğimiz senelere o kara para aklayan bir şahıs vardı orada. Şimdi ahkam, maalesef Türk futbolunun hali bu. Adana Demirspor'un böylesine önemli bir taraftar kitlesi olan harika bir şehrin takımının böylesine bir düşüş göstermesi tabii ki çok sıkıntılı. Tabii ki burada öncelikle anlatmamız gereken şey Mourinho'nun futbolu. Bilhassa ilk yarıya bakan tarafıyla Adana Demirspor tabii ki dirençli olacak, topun arkasına geçecek. Genç, dinamik bir kadro, en azından bir şeyi kovalıyorsunuz. İkinci yarı yeni başlamış. Böyle bir maça çıkış biçimi, Tadic'siz çıkış biçimi. Zaten statik oyunculardan kurulu diyoruz genel manada. İki tane santraforla. Eğer bunlara önlem alındığı zaman sıkışık oyunda kanatlardan top gelmesine engel olunduğu zaman hemen hemen pozisyonsuz geçen bir ilk yarı. Evet, kaleye şutlar var, ceza sahasının içinde bulunma oranı fazla ama Adana Demirspor'un isteği bu. Hep bunu söylüyoruz. Fenerbahçe'nin biraz daha üretken oyunculara ihtiyacı var. Yani evet, Szymański ilk geldiği dönemdeki performansını aratıyor. Tadic çok zeki bir oyuncu. Yani topu çok fazla hareket etmeden istediği alana gönderebilen, vücudunu iyi kullanabilen bir oyuncu. Bugün yedek başladı. Belki de Avrupa Kupası maçını düşündü, rotasyona gitti Mourinho. Ama bu bilhassa ilk yarıda etkisini gösterdi. Ne zaman ki Adana Demirspor'un kırmızı kartı geldi, 10 kişi kaldı. Fenerbahçe'nin hem iki forvetle hem de Tadic'le hiçbir emek harcamadan o bölgede Adana Demirspor'un çekilmesinden kaynaklanan o bölgede oyun anlayışı ki zaman zaman çıkmaya çalıştı yenik duruma düştükten sonra Fenerbahçe'nin iki santraforunun işine yaradı.
Genç bir kaleci Dzeko'nun golünde ciddi bir hata yaptı. 4-0'lık bir kazanca sebep oldu bu durum. Tabii ki Cenk'in oyuna girmesi, 2 santrafor ve 3. santrafora girmesi, yani 4 golü bir uç santraforun atması. Şimdi 3 tane harika santraforunuz var. Ama buna göre üretkenlikten, biraz daha dribling yeteneğinden, kısa adımlı oyuncudan yoksun olmasının faturalarını Fenerbahçe uzun soluklu dakikalar gol bekleyerek geçiriyor. Şimdi İrfan Can Kahveci'nin oyun anlayışı, yeteneği, yeni kontrat yaptı. Yani Tadiç'le beraber oynamaz duygusunu ortaya çıkarıyor. Aşırı bir yük olur duygusunu ortaya çıkarıyor. Ama belli başlı maçlarda tek santraforla arka tarafı daha üretken oyunculardan kurulu şekilde oynamanın bir takım avantajları var. Oyunu tutalım, kontrollü oynayalım, santraforlarımız böyle, stoperlerimiz böyle. En azından yan toplardan, kafa toplarından pozisyon buluruz ve atarız. Yani bu çok Türkiye Ligi mantığıyla kurulmuş bir kadro değil. Zaten Mourinho'nun kadrosu değil. Hazır bir kadroya geldi. Birkaç transfer yaptı. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin 4-0 kazandığı bir maçtan sonra bunları konuşmak daha önceki maçlarla beraber, genel istatistikleriyle beraber konuşmamızı gerektiriyor. 4-0 kazanmışsınız, 6 puana indirmişsiniz farkı. Galatasaray'da rakibinizle puan farkını 6'ya indirmişsiniz. Hiçbir şey konuşulmaması da doğru olmaz. Evet, maçın içerisindeki tartışmalı pozisyonlar konuşulacak. 2 tane golü iptal edildi Fenerbahçe'nin. Buradaki benim şahsi fikrim tabii bunlar. Tamamen yani kesin bir hükümle bunları söylemek mümkün değil. İrfan Can Kahveci'nin defansif hamlesi, topa müdahalesi, topu aldıktan sonra dönen ve dönüp hücuma aktarmasından kaynaklanan olan golün iptal edilmesini şöyle değerlendirebiliriz. Yani hangi kararı verse de ben ikisini de eleştirmem. Çünkü topa müdahale var ama topa müdahale ettikten sonra ayağa kayıyor ve rakibinin ayağına sert bir müdahale oluyor. Bu isteyerek bilinçli bir şey değil. Zaten bunun karşılığında bir şey olmaz. Ama topu kaptıran oyuncunun o can acısıyla veya o darbenin etkisiyle yerde kalması, kaptırdığı topu tekrar takip edememesini doğurduğu için hakemin böyle bir yorumlama durumu oldu ve golü iptal etti. İkincisinde En-Nesyri'nin topa gol pozisyonu artık ayağının içiyle topa vurmaya çalışırken son anda rakip ayağını sokuyor, topa dokunuyor, top rakibin kontrolünde değil, sadece pozisyonunu bozmak için dokunuyor. Ben o pozisyonda benim şahsi fikrim Fenerbahçe'nin golünün iptal edilmesinin yanlış olduğu noktasında. Ama bu tarz pozisyonlarda zaman zaman bir de Dzeko'ya olmuştu sanırım. Zaman zaman bu tip kararların verildiğini görüyoruz. Tabii buna çok itiraz edildi. Halil Umut Meler'in iptallerine, ama Danimarkalı hakem, yabancı VAR hakemleri var artık. Ona da herhalde yapı demezler. Bilmiyorum yani. Türkiye'de çünkü çok farklı şeyler konuşuluyor. Ama her şeye rağmen 10 kişi kalan, zaten kalitesi belli olan, ligdeki durumu belli olan bir takıma karşı oynadığınız alan sizin bu pahalı kadronuzla ki Tadic'in girişi, Tadic'in oyuna etki edişiyle beraber 4-0'lık bir sonucu getirdi. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'ne çok daha ağırlık vereceğini düşünüyorum. Çok önemli takımlarla oynadılar. Yani Galatasaray gibi değil. Galatasaray'ın belki bir nebze Tottenham diyebiliriz. Onun dışında zorlu bir fikstürü var. Lyon'la oynayacaklar. Başarılar diliyorum tabii ki. Zor ama Mourinho'nun Fenerbahçe'yi Avrupa'ya göre oynatmaya çalıştığı bir düzen, bir sistem görüyorum. Daha kontrollü. Ne kadar sonuç alır buradan onu bilemem. Çünkü o anlık performansa bağlı, ne istediğinize bağlı bir durum. 4-0'ın moraliyle Avrupa Kupası'nda ben Fenerbahçe'nin bir şeyler yapabileceğine inanıyorum. Muhtemelen playoff'tan kalacak. Tabii ki son ana kadar her şey değişebilir ama playoff oynamaya kalacak. Ama Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın zor gözüküyor ama neden olmasın diyeceğimiz bir statüsü var. Çünkü 24 takım ilk 8 kalacak, ikinci 8, 24 takım kalacağı için playoff'ta belli olacak bir sistem. 3 takımımızın da ben bu platformda önemli işler yapmasını diliyorum. Çağlar oynamadı, Tadiç oynamadı. Bunların rotasyonda Fenerbahçe'nin Avrupa maçına saklandığını genel manada böyle bir kanı var. Bu düşünülüyor. O açıdan Fenerbahçe'nin bugünkü morali, motivasyonu 8 puanlık farkın en azından Galatasaray'ın Hatay beraberliğiyle 6'ya inmesi, önümüzde de aşağı yukarı 17 tane daha karşılaşma olması tabii ki bu umudu taşıyacaktır. Hatta ve hatta Fenerbahçe'nin Galatasaray'la maçı var geçtiğimiz sezon. Belki de Galatasaray'ın aşırı rahatlığının getirdiği bir şeyden dolayı ama deplasmanda 1-0 yendiler Galatasaray'ı. Bütün bunlar düşünülünce hem şampiyonluğu hem Avrupa'yı hala hedeflerinin peşinde koşan bir takım Fenerbahçe. Dolayısıyla çok heyecanlı, keyifli geçecek bir dönem bizi bekliyor.
Eyüpspor'un, Göztepe'nin, Samsunspor'un, o Başakşehir'in bu zirvenin eteklerinde gezmesi, en azından Avrupa'yı kovalıyor olması belki ligi biraz daha izlenir, kaliteli hale getirebilir ki Fenerbahçe'nin Avrupa Kupası maçından sonra Göztepe ile içeride karşılaşması var. Tabii ki o maçları da bu ekranlardan yorumlayacağız. Ben Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum ve beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Birkaç sorunuza çok bakıp yorumlarınızla beraber yayınımı yavaş yavaş bitirmek istiyorum. Okan, hemen bakalım. Evet. <laughs> Hemen bu soruyu okuyayım. Beyda Hanım. Yenge hanım yemek hazırlıyor galiba. Tabak çanak sesi geliyor demiş arkadaş. Evet, burada sabah saatleri böyle pazar brunch gibi bir şey yapacağız. Bir arkadaşımız gelecek onunla. Evet, bence de öyle ama ikinci yarı Tadiç hamlesi gelecektir. Tadiç Fenerbahçe'ye çok önemli katkılar yapan bir oyuncu. O açıdan yani Adana Demirspor'un gücü yeter miydi? Ama genel manada bu diri oyunları devam ediyor. 0-0 biten moralle girdikleri bir ilk yarıdan sonra kırmızı kart olmasa ciddi sıkıntı çıkarabilirlerdi Fenerbahçe'ye. Çok teşekkür ederim Hüseyin Bey. Okan Mourinho'dan hocalık öğrensin. Okan hoca falan değil demiş. İşte bu büyük bir çelişki ortadaki tabloya, son senelere bakınca hakikaten büyük bir çelişki. Tabii ki öğreneceği çok şey olabilir. Herkes herkesten çok şey öğrenir. 1400 euro maç başına prim yabancı hakemlere. Yani aşağı yukarı 55.000 TL mi ediyor? Maalesef. Maalesef. Finali görecek mi demiş. Neden olmasın ama gidişat çok iyi gözükmüyor. Sara'nın, Icardi'nin yokluğu mu derseniz, yapılması gereken transferler mi derseniz onları bilemem ama kırmızı karta kadar Fenerbahçe şampiyon olmak isteyen bir takım gibi oynamadı. Katılıyorum Aydın Ergün. Ben de aynı fikirdeyim. Zaten yayının başından itibaren onu söylemeye çalıştım. Frankfurt'a selamlar. Evet, bir hayli Galatasaray panikte, Fenerbahçe geliyor demiş. Bu başka bir isimle geldi bu arkadaş yine. Çok teşekkür ederim. Yani pozisyon zamanlama hatası. Yani art niyet yok. Hücumdaki bir oyuncunun topa dokunmak isterken ama bu tip pozisyonlar ligde çok oldu, verilmediği çok maç oldu. Bilhassa Fenerbahçe'nin aleyhine verilmesi gereken birçok görüntü geziyor. Bu görüntüyle beraber sosyal medyada. Yani bunları ne diyeceğini insan bilemiyor. Yani çok zor.
Beyda yengeyle de yayın istiyoruz demiş. Çok özledik. Teşekkür ederiz. Beyda Hanım biraz ekran sevmeyen bir karakter. Evet. Eyüp Bey çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka maçta, bir başka yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.